Şimdi efendim biz istediğimiz ucuzluğu yapabilir miyiz? Elbette yaparız. Ama bugünkü şartlarda bu ucuzluğun yapılması mümkün değil. Neden? Çünkü bizim aldığımız tedbirler, enflasyonu aşağı çekme tedbirlerimiz çok yanlış bir mantık üzerine bina edildi. Ha bu mantık üzerine bina edilen ekonomik anlayışta enflasyon aşağı düşmez mi? Düşer. Bu enflasyonun aşağı düşmesi demek malın ucuzlaması demek değil. Malın zarara satılması demektir. Bu sistemle, bugünkü uygulanan sistemle piyasada durgunluk ve darlık olur. Durgunluğun ve darlığın olduğu piyasanın stagflasyonu yaşaması kaçınılmazdır. Hatırlarsanız bu programı ilk defa ortaya attıkları zaman ilk defa Türkiye'de de ben karşı çıkmıştım buna. Bütün ilim adamlarımız, iş adamlarımız, hatta sendikacı arkadaşlarımız bu programı desteklemişlerdi. Hatırlıyorsunuz değil mi? Ecevit hükümeti döneminde biz hayır olmaz dedik. Neden olmaz dedik? Ekonomiyi bildiğimiz için olmaz dedik. IMF'nin koyduğu kurallar kendi karlı çıkabilme imkanlarını ortaya koyduğu kurallardır. Ha sen bunlar sarsılmaz doğrulardır, mutlak hakikattir diye bunların peşine takılırsan sürüm sürüm sürünürsün. %22'lerden %1'e düşersin. Efendim yani bu kaderi yaşama durumunda kalırsın.